Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle manyak bir video video ile karşınızdayım. Efsanevi bir oyun oynayacağız. E, Fun Run üç. Fun Run üç eğlence koşusu demek. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç beklemeye gerek yok. Hemen hızlı olsun. Hızlı koşalım. Buradan map seçiyoruz arkadaşlar. üç saniye Slippery Sloopers'ı seçelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Benim aslında bugün bir konuğum, onur konuğum olacaktı. Mithat Eren Sarıcı diye. Ama o şerefsiz hain puşt gelmedi. Sattı beni. Dedi ben gelemem dedi. Oysa ben çok güzel planlar yapmıştım onunla. Fan eğlence koşusu oynayacaktım onunla. Çok güzel eğlenecektik. Ama o gelmemeyi tercih etti. Ben de teşekkür ettim. Annesine söylerim herhalde ileride. Bilmiyorum. Eren'i de hiç sevmem var ya, şerefsiz itin önüne gidene. Oğlum önce koşalım. Arkadaşlar şu delikten girdiğimiz zaman bu oyunu kazanıyoruz. Burası özel alanlardan biri. Buraya girdik ama bizim önümüzdeki Igi diye adam, o da önden girdi. O bizden önde girdiği için o önde bitirdi. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İkinci olduk. Sandık sandığı açalım. elli altın geldi. elli altın olsun, o güzel. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.